İdman Pisti programından merhabalar değerli yarışseverler. İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda beşinci yarış gününde altı koşulu bir yarış programıyla sizlerle birlikte olacağız ve altı koşulu yarış programında öncesinde Bursa'da altı koşulu yarış programında saatler on sekizi gösterdiğinde Bursa'nın altıncı ve son koşusu İstanbul'daki Karma Yedili Ganyan'ın ilk ayağını oluşturuyor ve saatler on dokuzu gösterdiğinde İstanbul'da birinci koşuyla birlikte ise altılı ganyan başlayacak. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında üç yaşlı dişi Arap tayları bin metre mesafede sentetik kum pistte meydandan çıkabilmek için birincilik mücadelesi verecekler. Koşuya toplam sekiz tay katılacak ve idman pisti programımızda bu koşuda bir numaralı Alfa isimli tayla programımıza başlıyoruz. Yarış yaşamındaki ilk startını alacak bir numaralı Alfa yirmi Nisan günü Akın Sözen'le dört yüz yirmi yedi buçuk son iki yüz on üç buçukluk kısa bir sprint yaptı bu safkan. Daha önce de on üç Nisan'da makine provasında yirmi yedi buçukluk bir sprint yapmıştı. Onur Kağan Yaldız orijinli bu tay. iki numaralı Helintay ekranlarımıza geliyor. Helintay ise son çalışmasını yirmi Nisan sabahı iç pistte Sadık Kurt'la gerçekleştirdi. dört yüz yirmi dokuz nokta üç son iki yüzü on dört buçuk oldu. Örümcek Bey, Çelik Sultan ve Bamsi Börek'le kardeş bu safkan Furkan Yüksel'le koşuya katılıyor. üç numaralı İzbeli dıştan Alıballı ile birlikte çalıştı İzbeli ve iç pistte altı yüz kırk dört, dört yüzü ise yirmi dokuz oldu. İlk yarışını on iki Nisan'da Tolga Yıldız'la koşmuştu bin metre mesafede ve üçüncü olmuştu. İzbeli Gökhan Gökçe ile start alacak ve İzbeli ile çalışan dört numaralı Nalıballı ekranlarımıza geliyor. Nalıballı dıştaki safkandı. İç pistte o da altı yüz kırk dört dört yüz yirmi dokuzluk bir galop yaptı. İlk yarışında bin metre mesafede Berkan Çığla ile koşmuştu ve tabela dışında kalmıştı. Yine Berkan Çığla ile start alıyor. altı numaralı Sebinam ekranlarımıza geliyor. Yarış yaşamındaki ilk startını alacak ve yirmi Nisan sabahı iç pistte dört yüz metrelik bir sprint yaptı. dört yüzü otuz nokta altı, son iki yüzü on dört nokta üç oldu. Yarış yaşamındaki ilk startını alacak Asi Kız, Zincir Kıran ve Adilim'le kardeş. sekiz numaralı Temel Kızı iç pistte çalıştı. on dokuz Nisan sabahı altı yüzü kırk iki nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz oldu. İlk yarışında kulaklık aksesuarı ile koşmuştu Mehmet Kaya ile. Bu yarış kulaklık aksesuarı çıkartıldı ve Danyal Kaya ile koşuya katılıyor. İkinci koşuya geçiyoruz. Beşli Ganyan'ın ilk ayağı iki bin metre mesafede koşulacak. dört ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının start alacağı bu koşuda bir numaralı Black Wasp isimli safkan ekranlarımıza geliyor. Son katıldığı yarışından ikinci olarak ayrılan Black Wasp son çalışmasını yirmi Nisan sabahı altı yüz otuz sekiz nokta üç, dört yüz yirmi beş ve son iki yüz on iki buçukluk sprinti ile tamamladı. Muhammed Bedir Sakallılarla koşuya katılıyor.
iki numaralı Victory Sun bin dört yüz metrelik uzun bir galop yaptı. bin dört yüzü bir yirmi sekiz, bini iki nokta üç ve dört yüzü yirmi dört nokta iki oldu. beş Nisan'da iki bin yüz metre mesafede Sermet Altındağ ile start almıştı ve o koşusunda ilk dört dereceye giremedi. Mustafa Manav'la start alıyor. üç numaralı Redentor iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk nokta iki, dört yüzü yirmi beş oldu bu safkanın da. Uğur Polat'la start almıştı son yarışını beş Nisan günü ve tabela dışında kaldı. dört numaralı Saten dışta Güngör Baba ile birlikte çalıştı ve içte yer alan Saten iç pistte altı yüz otuz yedi nokta dört, dört yüz yirmi beşlik bir galop yaptı. Son katıldığı yarışını kazanmıştı bu safkan. Uğur Polat'la start alıyor. beş numaralı Goldiniadis İbrahim Eser idaresinde on dokuz Nisan günü iç pistte altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta dörtlük bir galop yaptı. Burak Averbak'la start alacak. Bu yıl iki kez koştu Goldiniadis ve ilk iki yarışında da tabela dışında kaldı. altı numaralı Yiğiter iç pistte yirmi Nisan günü dört yüz yirmi altı son iki yüz on üç nokta dörtlük kısa bir sprint yaptı. Ahmet Çelik'le start alacak olan bu safkan geçtiğimiz hafta katıldığı son yarışında ilk dört dereceye giremedi. yedi numaralı First Power iç pistte çalıştı on dokuz Nisan sabahı ve altı yüz otuz sekiz nokta dört, dört yüz yirmi beş oldu. Gökhan Yıldız'la start alacak, son katıldığı yarışını dördüncülükle tamamladı. dokuz numaralı, evet sekiz numaralı Drejan düzeltiyorum. İç pistte çalıştı yirmi Nisan sabahı ve dört yüz yirmi altı nokta sekiz son iki yüz on üç nokta ikilik kısa bir sprint yaptı Drejan. Metin Hamedi ile koşuya katılıyor. dokuz numaralı Tolga Han bin iki yüz metrelik uzun bir galop yaptı. bin iki yüzü bir on altı nokta sekiz, bini üç nokta üç ve dört yüzü yirmi dört nokta üç oldu. Alican İşleyen'le start alacak olan bu safkanda son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi. on numaralı Sado Bay Sado on dokuz Nisan sabahı Aydın Demirkıran idaresinde altı yüz otuz dokuz nokta dört ve dört yüz yirmi beşlik bir galop yaptı. Müslüm Baydan'la start alıyor. Son katıldığı yarışını da dördüncülükle tamamladı. on bir numaralı Aktamar ekranlarımıza geliyor. altı yüz otuz altı nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta altılık bir galop yaptı iç pistte on dokuz Nisan sabahı. Selçuk Akbulat'la koşuya katılıyor. Bu yıl üç kez koştu Aktamar ve katıldığı üç yarışında da ilk dört dereceye giremedi. on iki numaralı Can Akın İsmail Gürbudak idaresinde on dokuz Nisan sabahı iç pistte altı yüz otuz yedi nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta dörtlük bir galop yaptı. Sefer Demir'le start alıyor ve son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi. Ve saatler yirmiyi gösterdiğinde üçüncü koşuyla birlikte dörtlü ganyan başlayacak. yirmi üç Nisan koşusu açık grup üç mücadelede dört ve yukarı yaşlı Arap safkanları bin dört yüz metre mesafede çim pistte start alacaklar ve bir numaralı Abuş isimli safkanın son çalışması geliyor ekranlarımıza. altı yüz kırk bir buçuk dört yüz yirmi yedi nokta ikilik bir galop yaptı on dokuz Nisan sabahı iç pistte. Saadettin Boyraz'la koşuya katılıyor Abuş ve son katıldığı yarışını da üçüncülükle tamamladı.
üç numaralı Azmi Reis Deniz Akkılıç'la on dokuz Nisan sabahı iç pistte altı yüzü kırk bir nokta sekiz ve dört yüzü yirmi yedi nokta sekizlik bir galop yaptı. Selim Kaya ile start alacak Azmi Reis son katıldığı yarışını dördüncülükle tamamladı. altı numaralı Trakya Ateşi Ümit Yayla ile çalıştı on dokuz Nisan sabahı altı yüzü kırk bir buçuk, dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. Furkan Yüksel'le koşuya katılıyor. Trakya Ateşi son yarışını otuz Mart'ta İzmir'de koştu. bin dört yüz metre mesafede kum pistte ve o yarışını üçüncülükle tamamladı. yedi numaralı Uluer yirmi Nisan sabahı iç pistte altı yüzü kırk iki nokta altı, dört yüzü yirmi sekiz nokta iki, son iki yüzü on dört nokta dörtlük bir sprint yaptı. Uluer Özcan Yıldırım'la start alacak ve bu yıl katıldığı ilk koşusundan da galibiyetle ayrıldı. sekiz numaralı Yalnız Efe ekranlarımıza geliyor. on dokuz Nisan sabahı Bahattin Akbulut idaresinde iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk bir nokta altı ve dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. Gökhan Kocakaya ile start alacak bu safkanda son yarışını otuz Mart tarihinde İzmir'de bin dört yüz metre mesafede kum pistte koştu ve yarışı dördüncü sırada tamamladı. dokuz numaralı Amankaya iç pistte yirmi Nisan sabahı dört yüz yirmi dokuz nokta sekiz, son iki yüz on dört nokta yedilik bir sprint yaptı. Daniel Kaya idaresinde daha önce de bin iki yüz metrelik yirmi ikilik bir galop yapmıştı. Mehmet Kaya ile koşuya katılıyor. Ve dördüncü koşuya geçiyoruz değerli izleyenler. Dördüncü koşuda Vural Çakım koşusu kısa vade sekiz mücadelede üç yaşlı İngiliz tayları bin beş yüz metre mesafede kum pistte start alacaklar ve son yarışını kazanan iki numaralı Altın Akar isimli safkan ekranlarımıza geliyor. İç pistte on dokuz Nisan sabahı altı yüz otuz yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi dört nokta sekizlik galop yaptı Altın Akar, Halis Karataş'ta koşuya katılıyor. üç numaralı Aslan Koçum ekranlarımıza geliyor. altı yüz otuz beş, dört yüz yirmi iki nokta sekizlik dereceli bir galop yaptı. Bu safkandan da bu yarış Dilbağı aksesuarı çıkartıldı. Saadettin Boyraz'la koşuya katılıyor. Son yarışında çim pistte start aldı ve ilk dört dereceye giremedi. beş numaralı Brave Fit iç pistte çalıştı on dokuz Nisan sabahı altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş oldu. Son katıldığı çim pistteki koşusunda tabela dışında kalan bu safkan Özcan Yıldırım'la start alıyor. Son altı yarışında da tabeladan düşmeyen altı numaralı King of Rock ekranlarımıza geliyor. yirmi Nisan sabahı iç pistte bir kenter yaptı. Mehmet Kaya ile koşuya katılıyor. sekiz numaralı Gülan Binda ekranlarımıza geliyor. altı yüz otuz dört nokta dört, dört yüz yirmi iki nokta altılık dereceli galopuyla. Bu safkan on dört Nisan günü İstanbul'da Derya Beşikçi koşusunda start almıştı. bin dört yüz metre mesafede çim pistte ve o koşusunda ilk dört dereceye giremedi. Geçiyoruz beşinci koşuya ve beşinci koşuda görüntülerimize üç numaralı Navajo isimli safkan geliyor. Adana'da start aldı. Son yarışını kazanmıştı bu safkan ve on dokuz Nisan sabahı Akın Coşkan idaresinde sekiz yüz kırk dokuz nokta dört, dört yüz yirmi dört nokta altılık bir galop yaptı. Ahmet Çelik de koşuya katılıyor.
dört numaralı Lucky Irish Serdar Yılmaz'la on dokuz Nisan sabahı altı yüz otuz beş dört yüz yirmi üç nokta altılık bir galop yaptı. Son iki yarışını arka arkaya ikinciliklerle tamamlayan bu safkan Halis Karataş'ta koşuya katılıyor. beş numaralı Torun Rüzgar yirmi Nisan sabahı dört yüz yirmi altı nokta iki ve son iki yüzü on üç nokta ikilik kısa bir sprint yaptı. Deniz Yıldız'la start alacak bu safkanda son katıldığı iki yarışında da iki bin metre mesafede koştu ve koşulardan üçüncü olarak ayrıldı. Geçiyoruz altıncı ve son koşuya. bir numaralı Beyaz Kule isimli safkanın son çalışması geliyor ekranlarımıza. Mehmet Kaya ile on altı Nisan sabahı iç pistte bin sekiz nokta altı, dört yüz yirmi yedi nokta altılık dereceli bir galop yaptı Beyaz Kule. Meh- Muhammed Bedir Sakallılarla koşuya katılıyor ve son katıldığı yarışında dördüncülük elde etti. üç numaralı Seyran'ım altı yüz otuz dokuz nokta iki ve dört yüz yirmi altılık bir galop yaptı. Selim İpek'le start alacak bu safkanda ve son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi. beş numaralı Berilsu ekranlarımıza geliyor. Berilsu'da Gökhan Gökçe ile koşuya katılıyor. Son startında tabela dışında kalmıştı. İç pistte altı yüz kırk bir buçuk, dört yüz yirmi yedi buçukluk bir galop yaptı bu safkan. altı gün önce koşmuştu ve bu safkandan da kapalı gözlük ve kulaklık aksesuarı çıkartıldı. Bu yarışında dilbağı aksesuarı takıldı. altı numaralı Beyhan Sultan iç pistte çalıştı. on dokuz Nisan sabahı altı yüz kırk üç nokta altı ve dört yüz yirmi dokuzluk bir galop yaptı. Caner Karademir'le koşuya katılıyor. Bu yılki ilk koşusunda yarıştan ikinci olarak ayrıldı. yedi numaralı Burcu Sultan yirmi Nisan sabahı iç pistte dört yüz otuz son iki yüzü on dört nokta altılık kısa bir sprint yaptı. Doğukan Sav'la doksan dokuz günlük bir aranın ardından start alacak bu safkanda ve son yarışında ilk dört dereceye giremedi. sekiz numaralı Çambalı altı yüz kırk iki nokta iki, dört yüz yirmi yedi nokta yedi ve son iki yüzü on üç nokta sekizlik bir sprint yaptı Gökmen Gökçe idaresinde. Adem Şen'le koşuya katılıyor. Son startında dördüncülük elde edip tabelayı tamamlamıştı. dokuz numaralı ilk adımsa on dokuz Nisan sabahı dört yüz metrelik bir sprint yaptı. İç pistte dört yüz yirmi altı nokta yedi oldu. Müslüm Baydan'la koşuya katılıyor ve son yarışında ilk dört dereceye giremedi. on numaralı Saray Cariyesi iç pistte çalıştı. altı yüz kırk iki nokta üç ve dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu. Ahmet Çelik'le start alacak olan bu safkanda son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi. on iki numaralı Signora ekranlara geliyor. Aprantisi Danyal Kaya idaresinde yirmi Nisan sabahı iç pistte iki yüz metrelik kısa bir sprint yaptı. iki yüzü on beş nokta iki oldu. Danyal Kaya ile koşuya katılıyor. on üç numaralı Özuçan, dıştaki safkanda Özuçan bini yedi nokta sekiz, dört yüz yirmi sekizlik dereceli bir galop yaptı. Selim İpek idaresinde yetmiş dokuz gün, günlük bir arası bulunuyor. Yarış yaşamındaki ilk startında dördüncülük elde etmişti. Deniz Yıldız'la start alıyor. Ve on dört numaralı Nazım Ayşe altı yüz otuz dokuz dört yüz yirmi altılık bir galop yaptı Mevlüt Kurt'la. Yine Mevlüt Kurt'la koşuya katılacak bu safkan ve son katıldığı yarışında ilk dört dereceye giremedi. Sevgili yarışseverler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda beşinci yarış gününde altı koşulu bir yarış programı olacak ve öncesinde saatler on sekizi gösterdiğinde Bursa'nın altıncı ve son koşusu İstanbul'daki Karma Yedili Ganyan'ın ilk ayağını oluşturacak. İstanbul'da saatler on dokuzu gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Gündüz de Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda altı koşulu bir yarış programı olacak ve saatler on beş otuzu gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak ve yurt dışı yarış programında Amerika Birleşik Devletleri'nin Keeneland Hipodromu'nda yedi koşudan oluşan yarış programında saatler yirmi bir on ikiyi gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte yedili ganyan ve saatler yirmi bir kırk beşi gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlamış olacak. Değerli izleyenler, böylelikle İdman Pisti programımızın burada sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.